Merhabalar, ee, yeni bir film ile Kerem çıkışına hoş geldiniz. Ee, bugün yakın zamanda çıkmış olan Eddington filminden bahsetmek istiyorum. Ari Aster'in yeni filmi. Ee, Ari Aster bildiğiniz gibi son yıllarda, özellikle son on senedir bayağı ismi duyulmuş bir genç yönetmen. Ee, gerçekten bizi korkutuyor, gerçek anlamda korkutuyor. Hatta korku da diyemeyiz, tam daha çok irkiltici filmler yapıyor diyelim. Böyle bize, içimize böyle bir garip, e, hoş olmayan duygular yerleştiren ve bunu yaparken de çok güzel bir sinema dili kullanan. E, son filmi Eddington'da baştan söylememde yarar var. E, nedense Ari Aster'in ilk filmleri kadar beni etkilemedi. Yani Heredity filmi ve Midsommar filmi bence çok olağan dışı filmlerdi. E, birazdan değineceğim niye böyle olduğuna. E, sonrasında çektiği Beau is Afraid ise ve bu filmde e, o dip korkularımıza uzanan diyelim, yakalamaya çalışan zaman zaman atmosfer var ama daha değişik bir tarzda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biraz daha Lynch filmlerine ve Cronenberg'in bazı filmlerine yaklaşmaya çalışıyor. Ee, bu son filmi ise belki özünde, yani korkutma açısından ilk filmlere kadar etkileyici değil ama e, daha olgun bir film aslında. Kendi açısından da, sinema dili açısından da, işlediği konu açısından da. Dolayısıyla e, en iyi filmi değil. Bence en iyi filmi kesinlikle değil. Benim için Midsommar özellikle çok ayrı bir yerde duracak ama e, göz ardı edilecek film de değil. Zor, hazmetmesi zor bir film ama e, gene de görülmeye değer bir film. Onu baştan söylememde yarar var. E, Eddington bir kasabada geçiyor. Bir kasabada bir şerifin hikayesini anlatıyor aslında. Bu şerifin e, o bir Eddington kasabasında e, görevini yapıyor ama çok işinde o e, yolunda gitmiyor gibi. Yani işinden son derece memnun değil. E, yapıyor ama çok çok rahat değil. E, eşiyle ufak problemler var. E, kaynanasıyla bazı problemler yaşıyor. Aynı evde kalıyorlar. Bir de tabii her şeyden önce bu film bir Covid filmi. Yani hikayede Covid'i işliyor çok güncel bir konu olarak ve Covid'in sıkıcı, boğucu, rahatsız edici havası bütün filmin bütünüyle nüfuz etmiş vaziyette. Karakterlerde bir pesimizm var. E, hayat Covid şartlarında devam ediyor ama e, zaten e, hepimize rahat, e, gündelik yaşamımıza yaptığı negatif e, etkiler zaten hepimizin malumu filmde de var. Ve film böyle başlayıp giderek daha aslında bir hem böyle bir e, politik çatışma var, yani şerifle valinin karşı karşıya gelmesi. Aynı zamanda da tabii filmde ciddi bir şiddet de var. Yani bu şiddet her zaman belki kan revan olarak filmin ilk yarısında önümüze gelmiyor ama her an böyle patlayacak insanlar var, patlayacak bir ortam var, gerginlik var, bir Herkese sirayet etmiş, bütün halka sirayet etmiş bir karanlığa doğru gidiş var. Bunu e, atmosfer olarak çok iyi yaratıyor, onu söylememde yarar var. Ve aslında bu kasabadaki Covid'den Amerika toplumundaki yarattığı paranoya, oradan da belki daha da büyütürsek dünyada yaratmış olan paranoya da iyi bir şekilde parmak basıyor. Dolayısıyla çok güncel aslında bir çerçeveye oturtmuş. Diğer filmlerinde gördüğümüz biraz böyle rüya, sanrılar, fantastik dünyaya girme çıkma burada çok daha gerçekçi bir e, çerçevede önümüze geliyor. E, bir diğer nokta da tabii genelde daha önceki filmlerinde hani e, gerek Beau is Afraid'de gerek daha önce bahsettiğim filmlerde e, bu sanrılar dünyası, bu karanlık dünya genelde bir karakter, bir baş karakter ve etrafındaki yakın çevresi açısından önümüze geliyordu. Burada neredeyse bütün dediğim gibi bütün kasaba toplumuna ve oradan da Amerika toplumuna nüfuz etmiş bir şekilde. E, ikinci yarıda e, biraz daha aslında ki başta hissettiğimiz e, karanlık hava daha da e, yükselmeye başlıyor diyelim ve aslında Ari Aster'in her zaman sevdiği kanlı ve şiddetli e, atmosfere doğru iyice kayıyoruz. E, oyunculuklar gayet iyi. Yani gerçek e, gerek başroldeki Joaquin Phoenix zaten bir şey demeye gerek yok herhalde aktör hakkında. Emma Stone sık sık artık filmlerde gördüğümüz e, Pedro Pascal aynı zamanda m, vali rolünde gerçekten çok iyi performanslar çıkartıyorlar. E, bütün bunların yanında son bir şey söylemek lazım. Bazı şeyler havada kalıyor filmde. Ben bunu çok beğenmedim. Yani çok karakter var, çok karakterin değişik hikayelerini izliyoruz ama bir yerden sonra biraz hem biraz tekrara dönüyor hem tam nereye varacaklarını bilmiyoruz. Yani bir eylem var. Ee, bazen büyük sonuçlar veriyor ama etra- o hikaye nasıl bir yön veriyor bunlar biraz bulanıkta kalıyor bence. Yani birazcık sonunun açık değil de havada kaldığını söylemem lazım. Özellikle son görenler anlayacaklardır sondaki parantez içinde şiddet senfonisi diyelim. Ee, bunun yanında tabii ki dediğim gibi atmosfer çok iyi. Dario Khondji ile beraber çalışmış biliyorsunuz. Çok ünlü bir görüntü yönetmeni. Onunla tam bence dokuları uymuş. Ee, koymak istedikleri bu hastalıklı, rahatsız edici, e, karanlık dünyayı e, çok güzel bir şekilde resmediyorlar. Ee, uzun bir süresi var filmin gene. Biz de bir süre sonra artık neredeyse biraz boğulmaya başlıyoruz diyebilirim seyirci olarak. Dolayısıyla olgun, güncel, e, atmosferi güçlü bir film, görsel açıdan güçlü bir film. Aster bence yönetmenlik yeteneğinden, ışıktan tutalım bütün teknik detaylara kadar e, formunun zirvesinde. Ama yani konularında da biraz bir dağılma var, hikayede bir dağılma var. E, bence bunu ilk filmlerinde özellikle Beau is Afraid'i başka bir yere tutuyorum ama Heredity ve Midsommar'da çok daha bunu kompakt, daha böyle anlayabileceğimiz, izleyebileceğimiz, takip edebileceğimiz, çıkarımlar yapabileceğimiz daha somut bir çerçeve oturtuyordu bunu. Ee, bunda ben bunu pek bulamadım açıkça. Ee, dolayısıyla dediğim gibi izlemeye değer bir film, değişik bir sinema deneyimi ama yüzde yüz hedefine ulaşmış mı? Bence bu biraz tartışmalı. En iyi kararı tabii herkes e, seyirciler verecekler. E, Ben açıkça filmi beğendim ama yani Ari Aster'in ortalama derece başarılı bir filmi bile bence, ki bence bu film öyle, e, izlemeyi tabii ki hak ediyor. E, bir dahaki film çıkışında, Kerem ile film çıkışında görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.